هيك تفعل والله، يعني ما شاء الله. مين حيربح؟ مين؟ مين مين؟ ما سمعت. مين؟ رغد. رغد تربح. ايش حتعطينا كمان؟ بس هدول. انت ليش تبكي يا رغد؟ حتعطينا حديث؟ ها؟ ايش هو الحديث؟ طيب ليش؟ بكيتونا رغد الآن، يعني كان من الخشوع قل أعوذ برب الفلق.
Bu arada çocuklar Hüsnü anlatırken orada bir Arap televizyoncu vardı. O görüntü de lazım. Çünkü bazı bilgileri bu görüntünün dışında o Arap televizyoncudan öğrendin değil mi sen Hüsnü?
Tabii zaten oradan aldık yani.
O görüntü var değil mi sizde çocuklar?
Başlangıcında olması lazım.
O zaman bu kez yani bir Arap televizyonunda ha tamam.
Ha işte değil. Oradan aldık zaten biz bu görüntüyü. İlk defa şimdi biz şimdi hep şunu söylüyoruz ya.
Şimdi bu ne anlat?
Yani İŞİD işte Ezidi kızları kaçırdı, işte küçük yaşta, büyük yaşta hep konuşuyoruz.
Evet. Hı hı.
İşte Türkiye dahil bir takım din adamlarımız 8 yaşında evlendirebilirsiniz falan dediler. Hep konuşuyoruz. Yani şey yoktu çünkü. Görsellik yoktu bizde.
Hı hı.
İlk defa bir görsellik çıktı. Bu da IŞİD'in kendisi paylaştı bu görselliği. Bir Arap televizyondan dün değil evvelsi gün gördüm. Bu bir Ezidi kız kaçırılanlardan birisidir. Önce bunları alıyorlar, biraz Kur'an okutuyorlar, öğretiyorlar 3-5 tane ayet. Sonra bunları dikkat edersen arkada görüntüde de orada bir curi gibi bir şey var ya da bir pazar gibi bir yer orası.
Evet.
Bu kızlar satılıyor. Yani evlendirilmek üzere satılıyor.
Şimdi
Çok net bakın arkadaşlar. Evlendirilmek üzere satılan çocuklar. Program bu, televizyondaki haber de bu, iğrençlik de bu. Biz bunları hep konuşuyoruz çünkü söylüyoruz. Bu bir görsellik artık. Yani hep söylenirdi ya, işte İŞİD kaçırdı. Birleşmiş Milletler'in
bu arkadaki bayraklar İŞİD bayrağı.
İŞİD var. Tabii tabii zaten IŞİD'in şeyi kendi kaseti bu. Yani kendisinin kullandığı bir görsellik bu.
Arkadaki insanlar dediğin gibi evet.
Adamlar var dikkat edersen oturuyor. Onlar satıcılar.
Bu çocuk kaç yaşındadır Hüsnü?
Yani 7-8 falan herhalde o kadar.
7-8.
Zaten 8 yaşında evlendirildiğine göre biliyorsun işte burada fetvasını veren insanlar çıktı. Burada biri çıktı ya TRT'de.
Burada bile çık.
Hatırlasana bir hocamız. Şimdi dolayısıyla bu işte bu.
Ha evet, Arap televizyoncu.
Yani biz buradan aldık bunu zaten.
Hı hı.
Yani o görüntü orada çıktı zaten.
Şimdi dolayısıyla oradaki
Bu adamın haberinde ne söyleniyor?
işte aynı benim şu anda detaylarını veriyor.
Ha, ha, tamam.
Çünkü biz bu sesi çok iyi alamıyorduk. Ama o kendisi büyük ihtimalle stüdyoda daha farklı almış sesi.
Hı hı.
Orada onu anlatıyor. İşte fiyat yükseltiyorlar. Arkadakiler fiyat yükseltenler. Yani alıcılar işte atıyorum 500 dolarsa o diyor 800 dolar falan gibi böyle bir açık artırma gibi bir alan burası.
Alıcılar. Peki niye orada Kur'an okutuyorlar?
Ezberletiyor, Müslüman yapıyor çünkü.
Yani ha Ezidik ha Ezidi Kur'an öğrenmiş ve artık evlenilebilir bir kız olmuş üstelik de.
Yani bu Ezidi çünkü. Ezidi bilmez. Ezidi Müslüman değil. Pozisyona geldi Müslüman. Müslüman oldu çünkü.
Yani ve onu kanıtlıyorlar bu gösteriyle.
Şimdi IŞİD'e göre ve genel olarak Müslümanlara göre, bir Müslüman bir Hristiyan kadınla evlenemez. Müslüman yapmak zorundadır ona.
Tabii.
Dolayısıyla Müslüman yapıyor önce bunu. Yani bu çocuğu önce Müslüman yapıyor, sonra evlendirilecek. Yani işte satılacak, işte alanda evlenecek falan filan. İşte hikaye bundan ibaret. Şimdi biz bunu söyleyince de bize kızıyorlar. E kardeşim al sana görsellik yani artık kendisi paylaşıyor bunu. İŞİD'in kendisi paylaşıyor. İşin iğrenç tarafı da ya.
Ya Hüsnü bir şey itiraf edebilir miyim? Bütün hücrelerim titriyor şu anda biliyor musun?
Eyvallah ben de ilk gördüğümde şok oldum.
Gerçekten yani gerçekten sen ay, korkunç bir şey bu.
Yani söylenecek bir şey yok burada tabii. Korkunç bir şey tabii. Zaten orada bir sarılması var bir kasetin sonuna göre. Neredeyse kendisi alacakmış gibi böyle bir hava içinde yani. Ya ne bileyim ya şimdi söylenecek çok şey var, konuşacak çok şey var ama yani.
Peki Hüsnü niye ha
Birleşmiş Milletler'in bir dakika lafını kesiyorum. Dün Birleşmiş Milletler'in, dün Birleşmiş Milletler'in evvelsi gün pardon.
hı.
Dün ya dün evet neyse. 3500 Ezidi köle IŞİD'in elinde. Birleşmiş Milletler raporu dün açıklandı. Dün. Buyur.
Kadınlar mı sadece? Kadın erkek.
3000 evet kadın, işte kızlar, oğlanlar var. Ama ya ağırlıklı kızlar.
Çünkü burada erkek çocukları da vardı. Sonra gördük.
Var tabii erkek çocuklar da onlar da intiharcı falan yetişiyor. İşte geçen de biz bir önceki biliyorsun intiharcılar nasıl yetiştirildiğini söyledik.
Onlar da evet.
Söyledik onu da biliyorsun. Yani biz önceden söyledik. Birleşmiş Milletler'den ben daha iyi çalışıyorum Birleşmiş Milletler'den. İşin esprisi. Resmi rakam 3500. Birleşmiş Milletler'in. Şimdi 3500 içinde kaç tane bu kızcağız, kaç tane çocuk var, orada kaç tane kadın, kaç tane kadınları anlattık sık sık. Yani hatta o Birleşmiş Milletler'e giden bir kadın vardı biliyorsun, oturup Güvenlik Konseyi'nde ağladı ağladı, herkes ağlattı falan anlattık.
Evet, evet ağlattı. Ağladı ve evet. Evet.
Bu tabii biraz farklı bir görüntü. Yani ilk defa IŞİD bunu paylaşıyor ve bununla onur duyuyor.
Bu kızcağız 3500'den biri.
Yani paylaştığı için büyük olasılıkla. Yani belki daha fazladır. Bu Birleşmiş Milletler'in söylediği rakam 3500. Belki daha fazladır. Belki daha bilmiyoruz.